Herkese merhabalar. Profilo ile Geleneksel Lezzetler programına hoş geldiniz. Ben Asuman Kerkez. Bugün bir mutfak, iki şef var. Peki bu iki şef ne yapacak? Ne yapacağız bugün?
İrmik helvası.
İrmik helvası ama peynirli irmik helvası şöyle sündüreceğiz. 30 gün 30 tarif dedik. Gezmeye devam ediyoruz. Yolumuz Antakya'ya düştü. Sayalım mı irmik helvamızın malzemelerini?
Sayalım.
Sayalım. Gel. Gel buraya bakalım. Öncelikle bu helva 5-6 kişilik oluyor. Onu söyleyelim. İftar sonrasında 5 dakikada hazırlayabilirsiniz. Malzemeler. 1,5 su bardağı kadar toz şekerine ihtiyacımız var. 1 bardak irmik. İster kase ister bardak. Hani ölçüye dikkat edin yeter. Şöyle bir 40 gram kadar tereyağım var. 150 gram kadar tuzsuz özel künefelik peynir. Bunun özelliği erimesi ve özellikle güzelce sünmesi. Süte ihtiyacım var 1,5 su bardağı kadar. Bir bardak da su. Burada kahve de var. Ne olacak kahve?
Kahve olacak.
Kahve olacak. İftardan sonra, tatlıdan sonra Emirhan bana kahve yapacak ve sizlere de kahve yapmanın püf noktalarını birazcık anlatacağız. Hemen geçelim mi tarife?
Geçelim.
Hemen geçelim. Tamam. Emirhancığım, şerbet senin görevin olsun mu? Süt. Yarım bardak daha.
Bu şeker dağıldı gibi.
Şeker eriyecek. Şerbetin kaynamasına gerek yok. İyice ısınsın, şekeri erisin yeter. Yağı tencereye alacağım. Erisin azıcık. Ondan sonra irmiğini koyalım. İrmik bunun dibinde biraz kalacak yani bir bardak kadar. Dök dök dök. Tamam. Al bakalım şimdi.
Karıştıracağız.
Püf noktası ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Tariften çok daha önemli şeyler demek aslında. Çünkü mesela irmiğin burada fazla kavrulması bütün helvanızın kimyasının değişmesine neden oluyor. Hemen söyleyelim, altın rengi olacak. Kokusu çıkacak mis gibi ama irmiği sakın fazla kavurmayın. Helvamız açık renkli, sarı bir helva olacak. Şu anda benim için kavrulması tam yeterli dereceye geldi. Hemen şerbeti ekliyoruz. Emirhan azıcık geri çekil oğlum.
Ocak da battı anne.
Hiç önemli değil oğlum. Çünkü Profilo Ankastre serisinin ocağı cam olduğu için şöyle bir bez darbesiyle hemen temizleyeceğiz birazdan. Şimdi güzelce kaynadı. İlk etapta taşmaması için karıştırın. Kapağını kapatın. Şimdi bekleyeceğiz. 2 dakika sonra bir daha karıştıracağız. Muhallebi kıvamına gelene kadar çok az, yani 4-5 dakika kadar pişireceğiz. Tam kıvama gelmiş Emirhan şu anda. Kıvama geldiği zaman yapacağımız şey, peynirleri tencerenin üzerine koyacağız. Benim tencerem kalın. O yüzden biraz erken kapatacağım altını. Peynirleri incecik incecik dilimlemiştim. Kolay erisin diye. Dibe doğru gömdüm peynirleri. Sakladım. Altını bir 5-10 saniye bekleyin, ondan sonra kapatın. Tencerenin içinde neler olduğunu tabii bilemiyoruz. Her peynirin erime derecesi bazen farklı olabiliyor. O yüzden açıp şöyle kaşığın ucuyla çekip bırakıyoruz Emirhan.
Hmm.
Evet, bu olmuş.
Bence oldu.
Oldu değil mi? 5 dakikada harika, lezzetli bir helva. O zaman hemen senin tabağını koyalım mı?
Olur.
Ben de o arada ocağı temizleyeyim. Evet. Getir anneciğim. Birazcık daha koyalım. Antep fıstığı ister misin?
Evet.
Üzerine biraz Antep fıstığı. Sıra geldi Türk kahvesine. İftardan sonra önce tatlı olur, ondan sonra kahve olur. Türk kahvesinin püf noktalarından en önemlisi iyi bir suyla yapılmasıdır. Sen bunu karıştır oğlum. Ocağa almadan önce en az bir 30 saniye ya da 40 saniye güzel yumuşak içimli bir kahve istiyorsak karıştıracağız. Gerçek kahve tiryakileri üzerinden birazcık köpüğünü alıp birazcık doldurup sonra bir taşım daha kaynatırlar.
Kalanını da ikinci partide doldururlar. Biz Profilo ile Geleneksel Lezzetler programında bugün sizler için harika bir Antakya usulü peynirli irmik helvası yaptık. Nefis oldu. Yanına da bir acı kahve yaptık. Biz 30 gün 30 lezzet dedik. Gezmeye devam edeceğiz. Yarın Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'ın yemeği neydi?
Ayvalı kavurma.
Evet. Ayva ete bu kadar mı yakışır? Yarın göreceğiz. Bizi lütfen sosyal medya hesaplarımızdan Asuman Kerkez ve Profilo Ev Aletlerinin sosyal medyasından takip edin. Biz yarın yine buradayız. Hayatı kolaylaştırmak için hepinize sevgiler.